Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kang'i kesiyoruz. Gerçekten zor bir başman olmuş. Dün gece neredeyse on on beş defa denedim. Tabii ki yani hiç bakmadım YouTube'dan kim nasıl kesmiş diye. Sadece şeyi görmeye çalıştım. Nasıl zor mu işte bölümlerini falan. Burada başlıyoruz. Yani burada güzel bir hasar vererek başlıyoruz. Her yerde farklı bir şey var. Bir kere otuz bar kalınca sizi bir yere gönderiyor. Orada iki farklı yer var. Bir yerde havadan böyle saldırı yapıyor size. Diğer yerde de iki tane farklı saldırı var. Bir tanesi kolay. Havadan saldırı yaptığı bölüm kolay bence. Hızlı bir şekilde eritiyorsunuz. Her türlü kolay tabii ki. Yani belli bir seviyeden sonra kolay olacak. Ee, onları yapıyorsunuz. Yani orayı da göstereceğim şimdi. Burada hızlı hızlı ilk otuz barı eritmeye çalışıyoruz. Burada çok canınız az kalıyor saldırıyı yediğiniz zaman da. Ben genelde ya saldırı yiyorum burada ya da değişim yapıyorum. Karakter değişimi yapıyorum. Saldırı yemiyorum falan. Bu şekilde. Mesela otuz bar kaldı. Diğer bölüme gidiyoruz burada. Ee, buraya geçiyoruz. İki farklı yer var burada. Bak mesela burası e, zor olan bölüm müydü? Dur bakayım havadan. Ee, bakayım hangisiydi bu? Aynen havadan saldırı yaptı bölüm kolay. Burayı direkt eritiyorsunuz, hemen bitiyor. Bak direkt bitirdik yani. Diğeri biraz daha zorlayabiliyor. Onlardan kaçınmanız lazım. Diğerinde pasta dilimi şeklinde bir daire oluyor. Bir tarafı boş oluyor. Boş tarafta durmanız gerekiyor. Ee, diğerinde de çembere alıyor sizi böyle, yok, böyle kare içine alıyor böyle. O alan yavaş yavaş küçülüyor. O alanın içinde olmanız lazım ki ölmeyin. Ee, onu da oynarız zamanı gelince, tamam mı? İlk önce ben bu bölümü göstereyim de orayı da kesinlikle gösteririz. Daha sonra burada yirmi üç bar falan kalıyor. Burada klonlarını çağırıyor. Buraya geliyorsunuz. Ben karakter değişe değişe oynuyorum. Sağlam bir yancınız varsa değişe değişe üç karakteri oynayın. Hızlı hızlı bitirirsiniz. Ben bununla çok uğraşmam. Yani bayağı uğraştırıcı bir mod şu anda benim için. Delmem de az olduğu için fazla şey yapamıyorum. Zaten karakter detaylarını videodan sonra göstereceğim. Burada saldırı yememek için devamlı karakter değişin. En mantıklısı bu yani. Kaçabilirsiniz ama çok zaman kaybedersiniz. Gerek var mı? Yok. Bence karakter değiştirerek oynamak başmanda en mantıklı yöntem. Bence tabii ki bu. Ee, buradan kaçıyoruz işte. Strange'de hasarımızı vuramıyoruz falan. Neyse rotasyonumuzu atıyoruz. Yine burada on altı bar civarı kaldı. Yine karakter değişiyoruz bakın. Hasar yememek için. Bakın yine karakter değişiyoruz. Bunlardan hasar yemeyelim diye. Bakın yine hasar yedik tabii ki. on dört bar kaldı. İşte sekiz bar kala son savaş bölümü geliyor. Null'daki gibi. Ee, orada öldürmeniz gerekiyor. O alttaki barda olana kadar öldürmeniz gerekiyor. Yani bu şekilde çok da aman aman zorlayıcı bir şey yok. Yani her türlü keseceksiniz zaten. Biraz zor olacak başta ama keseceksiniz değil mi? Burada süper devle bir saldırı yapıyoruz.
Çok az bir şey kalıyor. Ee, burada karakter değişiyoruz ve son savaş bölümüne geldik. Burada da artık bitiriyoruz. Daha sonra da bağış düşmanımız bitmiş oluyor. Bakın aynen. Strange'de burada öldük. Biraz sıkıntı oldu. E, altı yaptık. Burada yine öleceğimi düşünüyorum ama yok. Yani burada biri vuruyoruz işte. Normal rotasyonumuzu atıp canını az bırakıyoruz. Tabii ki alttaki bar biraz daha uzun sürüyor ama burada bitirmemiz lazım. Bitti bitti. Bitmedi ölüyorsunuz direkt. E, Null'daki gibi. Tüm karakterleriniz ölüyor. Bu şekilde üç bar kaldı zaten. Buradan sonra bitmiş oluyor. Aynen şu anda süper devre geçiyoruz ve rotasyonumuzu atıyoruz. İşte üç dakikada kesmiş olduk ilk kez. Ben dediğim gibi fazla burayla uğraşmam. İşte Infinite Ultron, Jean Grey, Gorr'dan devam edelim gibi geliyor. Zamanı gelince burayı da keseriz. Bu şekildeydi. Burayı da anlatmış oldum. Diğer bölümler halinde mutlaka zamanı gelince anlatacağım. Onu da şimdiden söylemiş olayım. E, tablet gelince daha güzel gameplay'ler olacak diyorum. Ve yavaştan burada videoyu bitirelim. E, detayları gösterme kısmına gelelim. Evet, gördüğünüz gibi Kang'i kestik. Biraz zordu. Ama şimdi yavaştan başlayalım. İşte kartlarımızı falan göstereyim. Kartlarda bir değişiklik yaptık biliyorsunuz burada. Loki kartımız vardı. Uzun yıllardır kullandığımız ve kanser bir karttı. Full bir karttı bu arada. Buradan mesela kaçınma vardı. Burada Y P vardı. Burada savunma yok sayma vardı. Ee, burada bekleme süresi vardı falan. Sadece son değerinde direnç vardı. Burada zihin direnci vardı. O sıkıntılıydı. Ee, ama burada mavi T S, mavi saldırı hızı ve iki tane daha mavi aldığım için Fox kartını takmayı tercih ettim. Çünkü buradan T S veriyor dokuz buçuk, dokuz buçuk da buradan veriyor. altı enerji saldırısı geldi altına. Fiziksel saldırı proc geldi. Burası için en iyisi bu. Ee, burası için en iyisi enerji veya fiziksel saldırı fark etmez. Burası için de işte kaçınma olabilir. Kritik oran olabilir. Bunlardan biri olabilir. Ee, onlara da çok gerek olmadığı için bu şekilde oldu. beş seviye oldu şu anlık idare eder. Ee, T S'yi de aldığım için bu kartı taktım. Kartlarımız biraz bozuldu. Bekleme süresi çok düştü. Onun haricinde T S yetmiş dörde geldi. Bu çok çok iyi. Ee, seksen dört, doksan, yüze kadar gidebilir şu anda. Ee, enerji ve fiziksel saldırıyı otuzda kırk civarında. Ek delme hasarımız on bir. Bu çok yakında bu kart ve bu kart sayesinde yükselecek. E, ne olacak? on dokuz mu olacak? on dokuz olacak inşallah kısa sürede. Ki buradan iki delme alacağız. Onunla birlikte on dokuz olacak. Ben bir süre bu kartı önce şey yapacağım. Ondan sonra şey yaparız diyorum. Ve Kang için hani kart değerlerimiz böyle. on bir delmemiz vardı. Saldırımız böyleydi. Biraz zorlandık. Zor, e, zor bir karakter. Karakter detaylarımı göstereceğim tabii ki. E, Kimle kestik? Strange vardı. Strange'in detaylarını göstereyim. Savunma yok sayması ve kritik hasarı full değil. Diğer değerleri full. Ee, buna bir ayar çekmemiz lazım urulardan. Onun haricinde urular bu şekilde, yetenekleri bu şekilde, I S O sekizleri full. Artefaktımız böyle, öfkemiz var. Ve kostümümüz destansı. Kostüm özelliğinden de sadece enerji saldırısı almışız. Bir yandan Süper Dev'de kestik tabii ki. Süper Dev'i de şöyle Valkyrie'yi görelim bakalım. Valkyrie nerede? Valkyrie'de yine bakalım. Bekleme süresi full değilmiş Valkyrie'de, bunları ayarlamak lazım tabii ki urulardan. Mesela bunda ne? Bakalım. Kritik oran ve kritik hasar fazla. Saldırı hızı fazla. Bakalım burada hepsini takmışız mesela. Bunlar yerine esnek bekleme süresi takacağız. Mesela saldırı hızı şu an gereksiz. dört yıldız takalım. Hepsini birleştir diyeyim. Mesela elli beş tane şöyle birleştirirsek beş yıldız yetenek bekleme süresi geldi mi? Geldi. Kritik hasar değil de kritik oran mesela çıkaralım bir tane. altı yıldız, beş yıldız var şurada. Bunu çıkaralım. Kullan diyelim. Mesela ilk önce bekleme süresini fullleyelim. Bekleme süresi çok çok önemli. kırk sekiz oldu. Bir tane beş yıldız veya altı yıldız civarı takarsak sanki fullenecek. Şurada bir kritik oran daha var. Önce bir detaya bakalım tabii ki. beş yirmi. beş yirmilik etki etmez. altı yıldız uyanmış slottaki bir kritik oran diyormuşum, bir de ediyormuş ama etmez. Onu söyleyeyim şöyle. beş yıldızı birleştirelim. Evet, iki tane altı yıldız geldi. Bunu takarsak fullenecektir. Şöyle baktığımızda detaya dediğim gibi bakın neredeyse aynen fullendi. Ee, biraz savunma yok sayma takmamız lazım. Saldırı hızı yerine. Bir tane de şurada saldırı hızı varmış. Ee, bu da giderse çok da bir sıkıntı olmaz. Burada savunma yok sayma var. <coughs> Kusura bakmayın. Bu da fullleyecek ve full olmuş oldu. Sadece kaçınmamız biraz sıkıntı. Ee, onu da yaparız bu arada. Onda da sıkıntı yok. Buradan bir tane ne giderse sıkıntı olmaz. Saldırı hızı bir tane daha gidebilir. Kritik hasar gidebilir aslında. Ama beş yıldız bir tane gitmeli. Şu beş yıldız gitse hani buradan full alırız. Aslında buradan şey yaparız. Bak nerede? Kaçınma mesela. Buradan altı yıldız takalım. Bakalım kaç, yani kritik hasar, heh, aynen oldu. Bak full. Şu anda full oldu. Bunu da halletmiş olduk. Bunun da her şeyi full neredeyse. Kostümü sadece normal. Bilet basabiliriz buna. Sıkıntı olmaz. Ee, biyometriğimiz yok tabii ki. Neyse çok çok da sıkıntı değil. Bir de neyi kullandık? Süper Dev'i kullandık tabii ki. Süper Dev'imizin detayı da full değilmiş. Uuu, berbat. Berbat. Tabii burada saldırı hızı fazladır. Biraz fazla. Savunma yok sayma çok fazla olmuş. Şimdi buradan bakalım kritik oran yapmışız. Buna çok da gerek yok. Kritik orana. Bunu da bayağı bir oynama yap- yapmak lazım. Mesela burada Bunu değiştirebiliriz. Bunu değiştirip bekleme süreli bir şey alabiliriz. Bekleme süreli bir şey alırsak çok daha tatlı olur gibi gözüküyor. Çünkü savunma yok sayma çok fazla. Aşırı fazla bunda. E, bunu da ayarlarız. Bunu şu anda videoda yapmaya gerek var mı? Yok. I S O sekiz kudretli yargımız var tabii ki burada. Güzel bir C T P. Kostümü efsaneviymiş. Destansı yap, yaparız. Yani burada mesela hı, kostüm özelliği diyelim. Esnek bekleme süresi varmış. Enerji, kaçınma, hareket hızı yerine ne gelebilir? Kaçınma gelebilir ama çok da gerek var mı? Yani çok da gerek yok çünkü öfke yok karakterde. O yüzden yani kaçınma geldi ama çok da bir mantığı var mı? Yok yani boş tamamen. Ee, öyle. Bunda bir değişikliğe gitmemiz lazım. Bekleme süresi falan sıkıntılıymış bunda. Ee, kritik oranlar var. Mesela hmm, evet. Saldırı hızı ve savunma yok sayma urusu var mı? Hiç yok. Mesela buraya bir tane yetenek bekleme süresi takmamız lazım ama neyse. I S O sekiz set bonusundan ayarlarız. Böyleydi. Zor yani zorlanıyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda hesapta çok sıkıntı var. Kartlarda daha değişiklik yapmamız lazım. Kategori dört basmamız lazım. Skorumuz çok düşük. Hesapta oynamamız lazım bayağı bir. Yani gerçekten skorumuz çok çok düşük. Serbest A B L gününde dört nokta üç atmışım. Strange ile çok az yani. Hadi dokuz nokta sekiz One'da normal diyebilirim bu hesap için. İşte altmış yedinci sıradayız. Çok düşük. Ee, yine herkes skor atıyor en azından şu anda aktif. Neredeyse yirmi sekiz kişi skor atıyor diyebilirim. Yani otuz kişi. Herkesi bekliyorum tabii ki hala. Ee, Facebook'ta gönderi paylaştım. yüz altmış milyon ve üstü atan varsa ilk on altıya girecek ittifaka da gönderebiliriz. Onu da söylemiş olalım. Ee, öyle şeyler de yapacağız. Gelişeceğiz diyorum. Bu hesabı yine T R'nin en iyi hesaplarından birisi yapma yoluna gideceğim. Bir yıl içerisinde bunu başaracağımı düşünüyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.